Sevgili akıllı kova kadınları, Aralık ayındayız. Artık bir yıl bitti bitiyor, az kaldı ama daha yaşanacak koskocaman bir 30 günümüz var. Bugün bu ay neler yapabiliriz Kova burcu olarak? Bilmelisiniz ki gökyüzünden sizin için herhangi bir negatif bir şey yok. Bu bir kere cepte. Tamam. Peki iyi neler var ona bakalım. Gökyüzündeki değişimleri anlayalım önce. Güneş nerede? Yay burcunda, 22'sinde Oğlak burcuna geçiyor. O 22'sine kadar ki olan zamanda güzel şeyler var. İyi etkiler alıyorsunuz. En azından onu söyleyeyim. Merkür'ü de Oğlak, Yay burcunda, dost burcunuz. Güzel haberler, uzak diyarlara seyahatler, uzak yabancı insanlarla sizin için farklı fikirlerle, düşüncelerle, inançlarla ilgili kişilerle tanışabilirsiniz. Size hiç uygun olmayan, sizin aklınıza gelmeyen, gerçekten sıra dışı dediğiniz gruplara, ortamlara girebilirsiniz. Orada fikir alışverişi yapabilirsiniz, bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Ya da uzak diyarlarda yabancı insanlarla olan ilişkilerinizi arttırarak kişisel gelişiminizi tamamlayabilirsiniz. Bu Merkür'ün güzel açısı. Mars Terazi burcunda ama Uranüs'le zıtlaşıyor. Bu ne demektir? Sizin adınıza aslında olumlu sonuçlar veriyor. Terazi burcundaki Mars biraz daha dengeli. Yani orada kararlar verilmeli ne konuda? Sevgi konusunda ve hayat standartını arttıracak maddi konularda, parasal konularda sürpriz bir maaş artışı da olabilir. Gelirinizde bir artış olabilir. Hiç beklemediğiniz bir yerden alacağınız bir para sizi heyecanlandırabilir. Bütün bunlar ayın 22'sine kadar yaşanacak olan güzel olaylar. Ha 22'sinden sonra var, hiçbir şey yok. Sakin, rutin, günlük hayatınız devam eder. Ama ve lakin yılbaşı gecesinde bakalım ne sürprizler var.